Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığım iki adet Hot Wheels Premium aracı inceleyeceğiz. Bunlar 2025'te yeni çıkan Hot Wheels Offroad setinden iki araç. Yani ben çok beğendim. Bu Land Cruiser hatta önceden hiç görmemiştim. Raptor Regular Premium olarak gelmişti ama bu set yine Türkiye'ye yeni geldi. Ben bu araçları gördüğümde heyecanlandım yani. Bir an Türkiye'ye geldiğini yeni öğrenmiştim. İlk aracımız 2024 Toyota Land Cruiser. Araba gerçekten çok güzel. Yani elde böyle bir ağır hissiyat var yani kaliteli bir şey tuttuğunu anlıyorsun. Yine kapı kolu detayları yapılmış. Ayna detayı yapılmış. Arabanın aynası baya büyük duruyor. Önünde yine sinyal, far detayları, Toyota yazısı hepsi var. Sis lambaları da şuraya yapılmış. Yine aracın üstünde sunroof'u var bir tane. Şöyle çıta detaylarını da yapmışlar. Bunlar da metalden yani üstüne boya atmışlar sadece. Arkasında da yine şurada Land Cruiser yazısı var. Çok küçük, zor okudum hatta ondan. Şurada stop detayları yapılmış. Fren lambası üstünde. Bütün detayları var. Şurada çekidemir sandım da değilmiş. Altı da çok detaylı değil ama yine de güzel bir araç. Önceden hiç görmedim. Hot Wheels'i ilk kez çıkarmıştım. Zaten yeni model bir araç. 2024 model. Diğer aracımız 2024 Ford F150 Raptor. Yani benim çok sevdiğim bir araçtır. Yanında böyle dağ, orman renklerinde böyle yeşil Raptor yazısı var. Arabanın rengi güzel, böyle altın renginde. Hatta jantları da aynı renk. Araba gerçekten yüksek. Öndeki far detayları yapılmış. Şurada bu arabanın o radyatöründe Ford yazıyor ama onu boyamamışlar. Aslında boyasalar güzel durabilirmiş. Yan ayna detayları yapılmamış. Yine kapı kolu var. Sunroof'u da var üstünde. Stop detayları da yapılmış, gayet güzel. Bakın arkasındaki Ford yazısı boyanmış. Yine Ford Raptor F150 yazıları da var. Şöyle iki adet iki çıkış egzoz var. Yine altı çok detaylı değil. Şöyle arabanın yanındaki basamaklarını da yapmışlar. Bence çok güzel. Yani bu iki aracı da çok beğendim. Siz de beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.